Anne, bunlar ne?
Çocuklar, kızlar, size dondurma getirdim anneciğim.
Belinay şoka girdi galiba.
Hem de çeşit çeşit. Hangisini yemek istersiniz bakalım?
Um, ben şunu yemek istiyorum.
Ben de bunu.
Onu mu yiyeceksin?
Ama bu böğürtlenmiş, ben bunu sevmiyorum. Ben bunu yiyeceğim.
Ben, ben bunu yiyeceğim.
Ben bunu yiyeceğim. O zaman buldum.
E nasıl olacak?
Soğuk sıcak yapalım. Kim hangisini kazanırsa onu yesin.
Olur mu anneciğim?
Alay.
Yapabilir misin peki sen öyle?
Evet.
Tamam. Çıkın o zaman, ben saklayacağım, tamam mı?
Tamam.
Tamam, onu bana verin.
Biz gidelim.
Ay, hayır anne. Ama ben bunu hiç bulamam ki.
Vallahi bilmiyorum artık nasibine ne çıkarsa o zaman.
Aa, kime çıkarsa inşallah hepsinden bulurum.
Hangisini bulursan, tamam mı?
Tamam.
Tamam, sıcak soğuk yapacağız. Siz şimdi dışarı ver o tabağı bana.
İnşallah şunu.
Siz dışarı çıkın, kapıyı kapatın. Kapıyı da kapatın. Kapat, görmeyin. Kapat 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 hemen. Ben şöyle bir tane buraya koyayım. Şu bunun içine girer mi acaba? Ha, giriyormuş. Bir tane oraya koyayım. Bir tane böyle koyayım. Gelmek yok.
Tamam.
Hadi buraya koyayım. Başka nereye koyayım? Şu sehpamı oraya koyayım. Kaç tane kaldı? Üç tane kaldı. Bir tane daha buraya koyayım. Sesinizi duyuyorum. Sesinizi duyuyorum. Oraya koydum. Bir tane de buraya koydum. Tamam, gelebilirsiniz.
Ben bulacağım. Görürsün.
Ben başla deyince, tamam mı?
Üç.
Üç. Ben karşıya... Ha, yo, böyle durayım.
Ben bir şey gördüm aslında girer girmez.
Allah Allah. Üç,
Evet.
İki.
iki, bir. Başla.
Ben gördüm bunu.
Tamam Belinay, sen de bul, sen de bul. Hadi, buldun mu Belinay?
Evet.
Bakayım bakayım.
Buldum ben.
Aa, Belinay da buldu.
Keyif buldum.
Başka başka nerede var?
Aşağıda, aşağıda, aşağıda.
Nerede var?
Görünmüyor yerlerde bir şeyler.
Buldum.
Nerede buldun?
Hani?
Şurada.
<laughs>
Ben niye görmedim onu?
Burada buldum.
Aferin sana.
Ben de buldum.
Oh, ama sen ona iki tane kazandın.
Tamam, hayır, onu Belinay kazandı. Onu tamam, hayır hayır, onu Belinay kazandı.
Bir sürü var daha.
Al Belinay, be, Belinay al, çabuk çabuk al. Tamam, onu Belinay kazandı. Çok istemişti Belinay onu.
İki tane.
Çık çabuk oradan. Çık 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 çık.
Ne? Tamam. İşte anne dondurma oldu.
Buldum Twister.
<laughs> Belinay sen de ara, sen de ara Belinay. Belinay buldun mu? Belinay buldun mu?
Hayır.
Bulmadın mı?
Şuraya ben yastığın arkasına bakayım.
<laughs>
<gasps> Ya.
Hayır, Belinay buldu onu da. Belinay koy Belinay.
Buralarda var mı?
Ara ara anneciğim, daha çok ararsın. Buldun mu? <laughs> Buldunuz mu hepsini?
Bu kaç, kaç tane vardı?
Bakayım, iki, dokuz tane vardı. iki, dört, beş. Aa, bir eksik.
Bir, üç, dört, beş.
Kesin ben bulacağım, ben bulacağım.
Belinay bir tane eksik.
Ne sekiz?
<laughs> Dondurma eksik.
Ama niye buraya koyalım?
Bilmiyorum. Belinay, Belinay bana bak.
Ne?
Ya duydum.
Hayır, hayır, hayır. Belinay. <laughs> Hayır. Belinay. <laughs> Sen gel. Sen gel. Balkonda olabilir mesela. Belinay, Belinay, Belinay. <laughs> Belinay hayır, o gitsin diye dedim. Belinay gel, burada, burada. Belinay. <laughs> Belinay anneye bak. <laughs> Minderlerin arkasına.
Yok. Dur. Nerede? Yok burada.
Aa, nerede cidden? Aa! <laughs> Şimdi hatırladım.
Ne?
Evet, yaklaşana sıcak soğuk diyeceğim şimdi. Çok zor bir yere sakladım. Sıcak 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 Belinay sıcak. <laughs> Eylül sıcak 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 sıcak. Sıcak sıcak. Aa, Eylül buldu.
Abla bunda o kadar oldu. Ben sayayım. Abla sen de say.
İlk önce aklıma gelmişti.
Abla sen de say. Bir.
Beş tane var benim, dört. Altı.
Abla dur. Say bakayım.
Bir, iki, üç, dört.
İki, üç, dört. Abla şimdi bir tane, ben bir tane saydım, sen de bir tane say.
Bir, iki, üç, dört, beş, dört.
İki. Üç. Dört. Beş.
Aa, Belinay'ın beş tane, Eylül'ün dört tane. Aferin kızıma benim.
Ama çok şey oldum, çok stres oldum.
Hadi başlayın bakalım. Hangisini yiyeceksin önce Belinay? Kakaolu mu?
Ben bunu.
Bunu yemek istiyorum.
Tamam ama sanki o kırılmıştı.
Evet kırılmış.
Olabilir.
Evet.
Kırılmış. Bence onu şimdi yeme.
Seviyorum, kırılmış.
Bak Twister'lardan ye bence şimdi Belinay.
Bunu yiyeceğim.
Tamam. Tamam hadi hoşça kalın yapın arkadaşlara.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Ya da bunu yiyeceğim.
Onu mu yiyeceksin? Tamam onu ye. Belinay.
O yapıyor değil mi?
<laughs> Evet Belinay yapıyor. Ay kalp yapıyor. Hoşça kalın arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve de aşağıya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.